Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süper Sus oynayacağız arkadaşlar. Biraz kasıldım yani. Kusura bakmayın. Oyun sardı. Bu arada arkadaşlar, önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar, masum olduğumuzda görevleri yapıyoruz. Sarı oku takip ediyoruz. Bir yandan da tura gireyim. Sarı oku takip ederek görevleri yapıyoruz. Görevler bittiğinde masumlar kazanıyor. Eğer masumsanız, katilseniz herkesi öldürmeniz lazım. Sabotaj verebilirsiniz. Kapıları kilitleyebilirsiniz. Öldürdükten sonra kaçmak için vente girebilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Size önereyim dedim. Ve bugün katil günü yapacağız. İlk bir masumu göstereceğim. Sonra full katil olacağız arkadaşlar. Neden? Öyle yapasım geldi. <laughs> İşte umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz, seversiniz diye umuyorum. O zaman tura geçelim. Bir adam eksik. Bekleyelim. Heh, geldi. Arkadaşlar ben oyunu az önce zaten anlattım. <laughs> 28 kupayım tabii ki de ben. Yani biraz skin çıktı. Arkadaşlar ben böyle rastgele bir şeylere bakıyordum. Ödül geldi. Açtım. Şey geldi, ne denir de. Şu pelerin geldi. Zaten şapka ücretsiz geldi bana. Bu arada doktoruz arkadaşlar. Doktorun görevi ölen milleti böyle taşımak, getirmek. Yani öyle ama yine de her zamanki gibi görevlerimizi yapacağız. Şimdi bakın, bu görev nasıl yapılır hızlıca gösteriyorum. Yani bu görevi herkes biliyordur zaten. Bunu böyle dolduruyorsunuz. Zor görevlere geçeceğiz arkadaşlar. Ben diğer videoda neden anlatmadım? Ya çünkü çoğu kişi biliyor zaten. Allah. Çık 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 çık. Hasta var, hasta var. Ya bak, oyun donuyor ya. Şu oyunun bu donma şeyine uyuyorum arkadaşlar. Adam ölmüş. Ya arkadaşlar, şu oyun donuyor ve siz de gıcık oluyorsunuzdur yani. Eğer oynayanlarınız varsa aranızdan. Evet, bakıyoruz. Diyoruz ki biz buradaydık. Kim öldürdü falan dedim. Ne ara pembe oy verdin ya? Pembe ne ara oy verdi? Kimden şüphelendi de oy verdi? Oh ya.
Aa, ben de anlamadım ki. Ne diyorlar ya bunlar? Bıdı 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 bıdı. E şimdi kim diyoruz? Ben skip atacağım ha. Skip diyeceğim ha. Allah Allah ya. Arkadaşlar kimdir ben emin değilim, o yüzden skip attım aman. Yan tarafı da okumadım ki ne yazıyordu ya orada. Aynen zaten herkes skip vermiş. I'm Seer dedi yani böyle arkadaşlar, Seer adında bir kişi var. Böyle kimin kim olduğunu bulabiliyor. Öyle bir alan var. O alanda içindeyse bulabiliyor. İşte öyle. Bunu buraya dolduruyoruz. Umarım öldürmez beni. Pembişli. Tamam. Adam ölürse arkadaşlar bizim görevimiz onu taşıyıp Medbay'e götürmek arkadaşlar. Medbay'de ne oluyor? İyileştiriyoruz. Şimdi tekrar bu görevi bana neden 2 milyar kez yaptı? Ha, oradan bir de onu alıyor. Çık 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 çık. Çık karşı tarafta. Lan neden düğmeye basıyorsunuz? Ya ne güzel adamı götürüyordum arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, bu arada bir şey diyecektim ben. Şu anlık oyunu öğretiyorum. Diğer videoda katil günü yapalım. <laughs> Bu videoda yapamayacağız çünkü video biraz uzun sürdü gibi geldi bana. Ya ben white beyaz dedi. Ya ben orada bir tane Türk arkadaşımızı gördüm. Ama beyaz ölmüş ki oğlum. Neyse ya ben orada bir tane Türk arkadaş gördüm. Evet, bir tane Türk vardı. İşte ondan yani o Türk'ü gördüm o odada arkadaşlar. Ölü vardı. Yanında turuncu vardı. Bence ben turuncu diyorum arkadaşlar. White ama beyaz öldü oğlum. Beyaz öldü.
Arkadaşlar bence yani pembe de olabilir çünkü beyazı suçlu. Yani oyuna yeni başlamış birisi de olabilir. Kimden otur? Aha. Turuncu dediğim gibi arkadaşlar. Turuncu. Bak elektrikler kesilecek. Ben oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü orada beni kesme ihtimalleri yüzde bilmem yani var ama kesebilirler beni. O yüzden ben korkuyordan. Beni kesmeyin, kesmeyin, kesmeyin. Tamam. Elektrik. Bizim işimiz var. Olamaz adamım. Turuncu. Geçmiş olsun arkadaşlar. Öldük. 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 Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Kaderimizmiş ölmek arkadaşlar. Yani başka kaderimiz yokmuş, kusura bakmayın da. Ya. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz bu kadardı, kusura bakmayın. Umarım eğlenmişsinizdir çünkü öldük. Oyunu anladınız mı siz arkadaşlar? Hani ha bir de oy vermeyi anlatayım. Böyle oy veriyorsunuz. Katilin kim olduğunu bulup öldürebiliyorsunuz. Sabotajla da kazanabiliyor katil. Diğer videoda anlatmayı unuttum. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın. Tamam. Hadi görüşürüz. Yani çünkü çok kişi abone olmuyor. Neyse görüşürüz. Bay bay. Çok uzattım.